Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz sol üst köşeden ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açıp paylaştığım videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizlerle bugün ağır bir modelle geldim. Ee, biliyorsunuz her zaman yapmakta olduğum e, modellerimi burada sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, yakın zamanda video paylaşamadım. Yeni bir video paylaşamadım. Ee, çünkü ağır bir modelle uğraşıyordum son zamanlarda. Ee, o yüzden bu modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Üç boyutlu bir model denilebilir. Ee, öncelikle beş zürafayla başlıyoruz. Ee, sayı olarak ben e, rastgele yaptım ama birçoğuna elim alıştığı için e, sayı tutmadım gövde kısmında. Ama altı, yedi, sekiz arası yapabiliriz boyutunu. Ee, sekiz sıra yükseldikten sonra e, her sıranın içerisine birer kez e, batarak üretiyoruz arkadaşlar. Bunu e, genişletiyoruz, tabak haline getiriyoruz. Yani zürafamızı genişletiyoruz. beş ile başladığımız zürafamızı genişletiyoruz, tabak haline getiriyoruz. Daha sonra e, gövdesini yapıyoruz. Gövdesini nasıl yaptığımızı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. E, çünkü gövdesine de çevresine de çiçeğimizin hep aynı şekilde e, aynı işlemi yapıyoruz. Farklı bir şey yapmıyoruz. Hep sürekli aynı şeylerle e, çok hızlı ilerleyen bir model bu arada. Evet, başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ipimi şuraya bir sabitleyeyim.
Ee, buraya küçük bir tane yuva oluşturdum. Zürafa yaptım. Yu-, e, ipimi içine attım. Yukarıya doğru çıktım diyebiliriz. Buraya arkadaşlar şimdi iki, üç, dört, beş sefer ipimi dolayıyor, dolayıp çekiyorum. Hızlı bir şekilde çekmemiz lazım karışmaması için. Daha sonra aynı deliğin içerisine bir kez daha batıp ipimi şöyle aşağıya doğru tuttum. Buraya iki sefer dolayıp çektim. Ee, başladığım yere geri tekrar dönüyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru başladığım yuvaya geri döndüm. Buraya tek sefer dolayacağım. Evet, bu şekilde bakın. Daha sonra burada arada bir tane zürafa var. Bunu bayağı bir sıkı atmışım, o yüzden gözükmüyor. Bakın burada. Buraya battım. İpimi şöyle arkadan hafif gerdirdim. Yani çok gerdirmedim, bol da bırakmadım. İki kez doladım. Karşı tarafa geçiş yaptım. Bakın arkada bu şekilde gergin bir ip oluşacak. Buraya küçük bir tane zürafa yapacağız. Zürafamın içine girdim. İpimi üstten attım. Alttan beş sefer. Aynı yuvanın içerisine geri döndüm.
Başladığım yuvaya battım. Tekrardan bu aradaki zürafanın içerisine geçtim. İçerisine geri döndükten sonra beş sefer doluyoruz arkadaşlar.
Bu bizim buralarda yapılan bir model arkadaşlar. Ben bu modeli daha önce internetten görmedim. E, hatta bunun ismi buralarda çardak gülü diye geçiyor. İn, e, belki başka farklı bir ismi olduğu için de görememiş olabilirim ama internete e, çardak gülü diye yazdığımda bulamadım, yani çıkmadı. O yüzden e, bu videomun izleneceğini düşünüyorum. Çünkü çok değişik bir model. Hani görmedim paylaşıldığını, başka yerde yapıldığını. O yüzden tutulacağını düşünüyorum. Ha demiyorum tasarım bana ait demiyorum. Çünkü buralarda yapılıyor bu model. Ama öyle de diyebilirdim. Tasarımı bana ait, e, bu modeli ben buldum, ben çıkardım da diyebilirdim. Ama öyle bir şey yapmam. Çünkü ben bulmadım. Neden başkalarının hakkını yiyeyim? Size göstermek istediğim bir nokta var. O yüzden sürekli e, aynı işlemi yapıyorum şu an ama göstermek istediğim noktaya geldiğimde orayı da gösterip videoyu sonlandıracağım. Fazla uzamasını istemiyorum. Bakın şimdi hepsini yaptık. Bir kez döndük. Çevresini bir kez döndüm. Şu fazlalık ipimden kurtulayım. Görüntü bozukluğu yapmasın. Evet. Bakın şurada en başta gerdirdiğimiz ipe batacağız. Kamera karşısında gerçekten çok zor oluyor. Buraya ipimi sabitleyeceğim. Evet, sabitledikten sonra buraya da aynı az önceki yaptığımız işlemi yapacağız.
Göstermek istediğim şu. Ee, hani bunu yapıp da buna geçerken araya bir tane ip gerdik ya her seferinde. Ben şöyle arkasını çevireyim size daha detaylı göstereyim. Bu gerdiğimiz iplerin yuvaların içerisi, içerisine girip tekrar tekrar aynı e, işlemi yapıyoruz. Bakın buraya yaptım. Daha sonra bunun içerisine yapacağız. Bakın bu şekilde döne döne etrafını yapıyoruz. Gülümüzü, çardak gülü e, diye geçiyor buralarda bunun ismi. Bakın gördünüz. E, bunun içerisine yapacağım. Bundan sonra buraya bu şekilde yaptıkça, ilerledikçe e, bakın aralarda böyle yuvalar oluşuyor. Bu yuvaların içine tekrar tekrar aynı şeyi yaptıkça <coughs> pardon, e, gülümüz genişliyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Ee, bu arada gayet sert, güzel duruyor. Ütülenmeyen bir model bu arkadaşlar. Ütü falan gerektiren bir model değil. Arkasından bu şekilde duruyor. Gayet de güzel çeyizlerde olması gereken bir model olduğunu düşünüyorum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videonun altına yorum, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.